Arkadaşlar, bugün her zamankinden farklı gündüz vakti bir çekim yapayım dedim. Zira akşam sadece ışık ile bazı taşlar kendilerini belli edebiliyorlar. Ama gündüz vakti biraz daha taşın özelliklerine vakıf olabiliyor insan. Şöyle koleksiyonumun güzel parçalarını sergileyeyim istedim. Dikkat ederseniz güzel bir parça burada. Bunu hafif kesmeye çalışmıştım zamanında. Öyle kaldı. İçi bayağı bir renkli bir tonda. Şöyle bir akik ve çok güzel bir akik. Yani gerçekten kaliteli bir şey. Bunu da kesmeye çalışmıştım. Hatta bir desen vermeye çalıştım ama tabii öyle kaldı. Ama bu da güzel bir akik. Bu farklı bir formatta bir taş. Bu da muhtemelen yani tahminimce fosil olma ihtimali var. Ama güzel bir opal yani. Şu an taşlaşmış artık. Evet, şu özellikle çok güzel, çok nadide bir parça. Şöyle göstereyim. Şeyini görmektesiniz. Yani ve bu şeffaf, tamamıyla şeffaf ve içerinde şöyle gördüğünüz kısım hiç pürüz yok. Şunlar da, şu da onun beyaz formatı. Evet, şöyle göstereyim. Şu da onun siyah formatı. Şöyle belli olmaz. Şöyle belli olur. Uzun, geniş bir parça. Şu dikkat ederseniz güzel bir parça. Yani bu tabii katmanlı, çok tabakalı, çok böyle iç içe girmiş tabakalarla bezeli. Şurada şunun farklı bir formatı daha var. Güzel bir şey. Yani renk renk değişmekte bunlar. Şu da onun siyah formatı. Tabii bunlar dediğim gibi ışıkta kendi formu şeyini ışıkta geceler çok belli olmamakta. Ancak gündüz gerçekten de güzel olduğu görülüyor. Seçiliyor yani. Şu onların yayvan ve şey tabi aynısından. Ama biraz daha genişçesi.
Evet. Şu Kütahya civarında bulduğum bir taş. Gerçi birçok taşımı o tarafta buldum. Şu çok güzel bir taş. Dikkat ederseniz yani çok güzel işçilikle çok güzel şeyler çıkabilecek bir taş. Şurada akik, farklı tonlarda, farklı ebatlarda, farklı türlerde akikler. Şu özellikle güzel bir taşımız. Dikkat ederseniz kırmızıyla beyazın iç içe girdiği güzel bir formatta bir taş. Evet. Şurada güzel bir taş. Yani hepsi işçiliğe müsait güzel taşlar. <coughs> Şöyle görselliği güzel olan bir taşımız. Şu da daha önce kesmeye çalıştığım, öyle bıraktığım bir taş. Ama güzel bir taş. Bunların dediğim gibi işçilikleri güzel olan taşlar. Bunlarla uğraş en zevkli yani. Çünkü taş dağılmıyor. Özelliği yani işleyebiliyorsun. Güzel bir işçilikle güzel bir hale giriyor yani. Şurada pembe yani akik olduğu kanaatindeyim. Muhammed, az bir su getirebilir misin? Ondan sonra şu akik. Evet. Şunlar akik ve şunlar özellikle dikkat ederseniz bunlar saydamlı olan güzel taşlar. Bunlar ebat olarak şöyle parmağımla işaret etsem belki daha anlaşılır olur. Ebat olarak çok büyük olmamakla çok da küçük değiller. Şöyle ıslatınca taşın pembe formatı biraz daha göze çarpsın diye ıslattım. Güzel bir taş. Şu dediğim gibi dumanlı kuvars lağını. Ondan sonra şu şöyle ufak tarzda taşlarımız var. Çeşitli ebatlarda güzel güzel fakat çok ufak olan taşlarımız, kehribara benzeyen taşlarımız. Yani fosilleşmiş kehribar olma ihtimali var bunlara. Çünkü gayet şeffaf. Şunlara özellikle dikkat ederseniz çok güzel. Ufak ama çok güzel taşlar. Şu özellikle yani görseli gayet güzel olan bir taşımız var.
Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle. Şu tarzda. Tabi bunlar numunelik yani. Aslında bunların devamı, bunların bazılarının devamları mevcut. Yani koleksiyonunda var bunlar. Şu Bursa tarafında bulduğum yeşilliği olan bir taş. Şu da farklı bir yerde bulduğum tavla kestirmemekle beraber güzel içinde yeşil tonda özellikle ışık geçirgenliği olan yeşilliğin bulunduğu bir taş. Tabii ben bunların nevinlerini çok fazla bilemediğim için böyle toplamakla yetiniyorum. Bilen arkadaşlar var ise onlara yani değerlendirmeleri bazından şey yapabilirim, yardımcı olabilirim. Şöyle iki tane turkuazım var. Dediğim gibi şunlar dendritli opal. Şu da dendritli opalın farklı bir şeyi, rengi. Ondan sonra ne diyeyim? Şöyle agatlar var. Tabi şunları hafif ben yüzeylerini şey yapmaya çalıştım. Ben isterseniz şöyle bir ıslatınca biraz daha taş özelliğini belli edeceğinden ıslatayım. Ondan sonra şunun içeriği ışık geçirgenliği olan bir agat yani. Şu da kardeşimin bana verdiği farklı formatta bir taş. Kendisi Osmanlı zümrüdü dese de ben çok fazla Osmanlı zümrüdü olduğu kanaatinde değilim. Zira zümrüdü andırmıyor. Evet. Şöyle. Bu arada Zeynep bana yardımcı oluyor. Zeynep bayağı bir yardımda bulundu bana. Kendisi benim gayet iyi bir yardımcım. Muhammed zaten söylemeye gerek yok. Muhammed her işimde bana yardım ediyor. Kendisi de akıllı, zevkli bir çocuk. Evet. Bana getirdiği güzel taşlar var. Verdiği güzel taşlar var. Ancak keskin, bayağı bir keskin, sıkıntılı. Evet. Şu dumanlı kuvars. Yani velhasıl koleksiyonumun genel bir görünümünü size sundum.
Dikkatini çeken arkadaşlar var ise yani karşılıklı veya karşılıksız veya biraz benden biraz ondan o tarzda bir yardımcı olabiliriz birbirimize. Birbirimizin koleksiyonlarını besleyebiliriz. Herkese teşekkür ediyorum dinlediği için, izlediği için. Bu arada yani korona süreci bittikten sonra inşallah güzel koleksiyonuma yenilerini eklemeye çalışacağım. Zira bayağı bir bu süreç bizi sıktı. Bu süreç sonradan bizi dağıtacak galiba. Yani bayağı bir açılacağız, öyle görünüyor. Bu korona sürecindeki kısıtlılığı gidermek bazından zannedersem kimse evinde durmayacak korona sürecinden sonra. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.